Ee, şeyi alalım. Ee, e, Nihat Bey'i alalım. Mevlüt. yirmi bir Temmuz gece bir otuz bir civarında Muğla Bodrum açıklarında Gökova Körfezi'nde bilindiği gibi altı nokta altı megawatt şiddetinde bir deprem meydana geldi. on bir saniye süren deprem sonunda Allah'a şükür bir can kaybımız yok. Önemli sayılabilecek bir yıkım da yok. Ancak depremin oluşu esnasında vatandaşların tedirginliğinden, paniğinden dolayı bazı yaralanmalar var. Onlar da hastanelerde kısa müdahalelerle hallolmuş vaziyette. Şu anda değişik hastanelerimizde yirmi kadar vatandaşımız tedavi görüyor. Tabii bu deprem adalarda da hissedildi. Kos Adası'nda bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Bir de İsveç uyruklu bir kişi hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden vatandaşımıza ve diğer İsveç vatandaşına da rahmet diliyorum. Evet, depremin hemen sonrasında Sayın Valimizle yaklaşık bir on beş yirmi dakika içerisinde görüştük ve kısa süre içerisinde deprem sonucu durumun ne olduğunu bugün verilen briefingle birebir bize anlattı. Özellikle bu deprem esnasında ve sonrasında Muğla'da vali, belediye başkanımız, milletvekillerimiz ve bütün sivil toplum kuruluşları çok güzel bir işbirliği gerçekleştirdiler. Çok hızlı hareket ettiler ve depremle ilgili tespiti yaptılar. Tabi bu arada Ankara'da AFAD Başkanlığımız başta olmak üzere ilgili bakanlıklarımız, Kızılay'ımız gereken müdahaleyi anında yaptılar ve buraya itiyaden tedbir olarak dört yüz çadır gönderildi ve diğer muhtemel ihtiyaç olabilecek jeneratör vesaire malzemeler intikal ettirildi.
Bu deprem sonrası iletişim hatlarında herhangi bir kesinti olmadı. Bu önemli bir şey. Türkiye'nin bu konudaki e, altyapısının ne kadar gelişmiş olduğunu e, göstermesi bakımından önemli. Deprem sonrası Kos Adası'nda bulunan, oraya gezme amacıyla giden vatandaşlarımızın tahliye talepleri oldu. Bodrum'dan kaldırılan feribotlar marifetiyle bu tahliyelerde sağlanmış vaziyette. Netice olarak deprem sonrası kesin durum tespiti şu şekildedir. Bodrum'da kullanılmayan, terk edilmiş üç yıkık bina vardır. otuz iki binada nispeten ağır hasar var ve bunun dışında da başkaca bir hasar söz konusu değildir. Kriz masasında koordinasyon içinde güzel bir çalışma ortaya koyan AFAD, Emniyet, Jandarma, Sağlık, UMKE ekipleri, Karayolları Bölge Müdürlüğümüz, Büyükşehir Belediyesi, İtfaiye, Zabıta ve bütün kuruluşlar elinden gelen gayreti en iyi şekilde göstermiştir. Dolayısıyla ben bütün bu kuruluşlara, başta Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız ve milletvekillerimiz olmak üzere teşekkür ediyorum. Türkiye bir deprem ülkesi. Yaşadığımız acı depremler var. Ben depremlerin olduğu bir bölgeden geliyorum. Erzincan depremi bugün hala dillerdedir. otuz dokuz depreminde elli bin canı yitirdik. Dolayısıyla depremler dün olduğu gibi bugün de veya yarın da her zaman olabilir. Bunun için telaşlanmaya, korkmaya lüzum yok. Depremle yaşamanın yollarını mutlaka bulmamız lazım. Bunun birkaç yolu var. Bir tanesi depreme karşı ta ilkokuldan başlayarak Milli Eğitim Bakanlığımız zaten bu programları başlattı.
Deprem eğitimi. Deprem esnasında ne yapılacak, ne edilecek, nasıl e, hareket edilecek, tedbirler ne olacak, bunlar öğretiliyor. Bunları sadece çocuklarımıza değil, büyüklere de zaman zaman deprem konusunda eğitimler, seminerler vermemiz gerekiyor. Bunu da daha arttırmamız gerekiyor. İkincisi, özellikle deprem konusunda bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Marmara depreminden sonra bir deprem yönetmeliği çıktı. Ondan sonra inşa edilen bütün yapılar buna göre yapıldı. Ancak evvelinden yapılan yapılarda bu dönüşüm henüz tamamlanmış değil. İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerimiz başta olmak üzere yurdun deprem bölgesindeki bütün bölgelerde bu dönüşüm yapılıyor. Ancak tabii bu büyük bir iştir. Hem yapı stoğu bakımından, hem bütçesi bakımından, hem de zaman bakımından e, birdenbire tamamlanması mümkün değil. Her türlü imkanınız da olsa yüz otuz milyar dolarlık minimum bir bütçeden bahsediyoruz. on beş yıl gibi bir süreden bahsediyoruz ve yedi milyon üzerinde konuttan bahsediyoruz. Bu vesileyle Yunanistan'da, Yunanistan'a da Yunan halkına da geçmiş olsun diyorum. Bu acılar komşularla ortaktır, sevinçler de ortaktır. Dolayısıyla komşumuzun acısını paylaşmak e, komşuluğun gereğidir. Yunan halkına geçmiş olsun, yöneticilerine de e, bu vesileyle selamlarımızı iletiyoruz.
Alayım ben Sayın Bakanım. Telefon kimin?